Merhaba arkadaşlar, Çılgın Metin kanalına hoş geldiniz. Ben Metin. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Mert ve Aykan var. Gençler, yan yanayız.
Aynen ben rotam benim arkamda.
Tamam, biz zaten seni takip edeceğiz.
<coughs> Aynen.
Peki.
Bu arada dün video gelmedi arkadaşlar. Sebebi ne? Okul. Okul adamı sıkıyor ya. Değil mi?
Aynen öyle. Aykan suyumu niye aldın yakışıklı?
<coughs> Ay, pardon arkadaşlar.
<coughs> Öldü öldü.
Bence de.
Bunu.
Bende kılıç var.
Ben hastayım bu arada arkadaşlar. Lan burası değişmiş mi?
Bende de var şu an.
Mert beni görüyor mu şu anda?
Şu an görüyorum seni. Hayırdır, ne oldu?
Tamam, yanıma gel, ayrılmayalım.
Lan sen gel.
Neredesin?
Sen kimsin Mert ayağına çağırıyorsun?
Neredeyim? Bak görüyor musun beni yakışıklı?
Oha. Sakın vurma ha.
Ananı yanıyorum.
Aykan neredesin?
Ha? Ender Dragon'lu bir yer var ya.
Oo oğlum sen çok uzaktasın.
Biz
Siz nereye gittiniz?
Biz şeydeyiz, sahil kenarındayız.
Mert, balta malta var mı?
Geliyorum.
Balta var kanka, al.
At.
Attım.
Arkadaşlar bu benim şu an premium hesabım. Mert'in premium hesabına girmek.
Aykan al.
Her videoda şunu söylüyorum. Mert'in premium hesabına girmek için ise böyle aynı hesabı dönüyoruz.
Lan.
Neredesiniz beyler?
Kanka teknedeyiz. Anan zıplayamadım.
Geliyorum. Küfür yok.
Oo. Heh. İyi bir şey çıkmadı. Metin.
Heh.
Aa, Aykan'ı gördüm. Aykan.
Heh. Gözlük var mı lo?
Kanka göğüslük Metin'e attım. Lan oltayla vurma.
Ben de onu yere attım.
Ah aferin size.
No.
Oğlum
Yemek var mı?
yemek şu an yok. Şeye gidelim. Söyle şunu. Ananın nikahı.
Ha,
Az daha düşüyordum.
Ha.
Kanka
Nereye?
lan adı aklıma gelmiyor. Uçak.
uçağa mı?
Uçağa. Aa, uçakta adam var.
Arkadaşlar bu arada Aykan'ın kanalı linkini aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Tırmanıyor.
Kendisi.
Beyler birine bot attım.
Aferin.
Bot mu attın?
Kanka şeyde helikopterde adam var. Çıkarken gördüm.
Kaç kişilik? Kaç kişilik diyorum, kaç kişi?
Şu an geri zekalı. Yere düştü. Kesmiş, sıkıntı yok.
Helal be.
Kanka adam geliyor.
Ya o kim, o kim? Ağzına sıçtı.
Kanka.
Peki.
Oğlum küfür değil bir kere Metin.
Oğlum siz hayırdır lan, ben eski PvP'ciyim.
Kanka ben adam kesiyorum.
Adam kestim. 500 tane adam kestim.
Ben adam
O bana gol ah be şey yaptım yanlışlıkla yayı.
Neredesiniz siz lan?
Kanka.
Mert kanka senin o adam yere atmadan var ya.
Hı.
Onu ben gidip kestim.
Helal.
Neredesiniz oğlum?
Kanka
Ben uçağa geliyorum.
ben de helikopterin yanındayım.
İkinizi de gördüm. Tamam.
Oğlum ben yayı attım, yay yok. Hah buldum.
Şuradaki chest'i aldınız mı gençler?
Oradaki chest'i bilemem.
2 golden apple çıktı.
Bende de şu an bir tane var.
Ben aşağıdayım şu anda. Siz neredesiniz?
Elmaymış lan bunlar.
Metin dur. Bekle orada. Gördüm galiba seni. Aa Metin! Metin! Metin!
Hadi.
Ben şunları alın, attıklarımı giyebilecek varsa girsin.
Oo, şunu alırım.
Kanka ben yukarı çıktım.
Yukarıda alınmış mı?
Evet.
Neyse hadi gidelim o zaman.
Dur bekle. Ben yukarıda kendimi alsam ölürüm ben çünkü.
Bende yemek var. Kanka atlama sakın. Salak benim kafama atladı orada.
Arkadaşlar aslında şu anda Mert'i kesesim geldi ama kesmem. Kıyamam.
Ya hadi bir kes de ne oluyor gör hele gör gör.
Hayır hayır yapma beni öyle yapma.
Kim vurdu bana?
Aykan.
Dürüstçe. Aykan. <laughs> Buraya gel buraya. Namussuz buraya gel.
Ya.
Okum da yokmuş ya.
Ya Mert.
Ya tamam gel, bir şey yapmayacağım değişik.
Mert.
Lan bir şey yapmayacağım. İnsan gibi elmayı yiyin şurada ya. Dur burada.
Fazladan yemeği olan var mı?
Kanka dur.
Al.
Yemek var bende de vereceğim şimdi.
Al Aykan çakmak.
Al ver.
O bende iki şey var. Adını hatırlayamadım. Demir.
Golden apple.
Bir tane de şey var. Diamond.
Helal. Aykan bak ben de vuracağım ha.
Beyler gelin size item atayım. Derim ve itemim yokmuş lan benim.
Ne? Ya.
Yemek atayım mı? Yemek isteyen var mı?
Ne var?
Var ver.
İsteyen var. Metin neredesin yakışıklı? Al.
Buradayım.
Al sana şöyle bir tane havuç. Yeter ondan sonra. Doyur.
Adam mı var?
Adam mı var? Bilemiyorum, bahta çıkabilir.
Aa Aykan'mış. Ulan Aykan'ı kesecektim.
Namussuz.
Geldi kes oğlum. Kanka kılıcı olmayanlar bak burada kılıç var.
Kanka ortaya gidip bana demir kılıç yapalım.
Bana da.
Ben taş kılıç gariban Metin.
Taş kılıç mı?
Ha.
Metin o kılıcı bana ister misin?
Neden?
Oğlum Aykan sende taş kılıç yok mu?
Tahta kılıç var oğlum.
Oğlum deseydim bende 2-3 tane taş kılıç vardı lan.
Evet oğlum daha yeni fark ettim ben.
Manyak çocuk.
Saftirik chest'te taş kılıç vardı ya, neden almadın onu?
Onu sen aldın mor.
Yo almadım, bende vardı.
Beyler tamam ortaya gidelim. Yeter.
Bir.
Kavganın hiç sırası değil şu an.
Arkadaşlar bu arada sizle pek konuşamadık. Oyuna konsantre olduk ve birbirimize konuşuyoruz.
Evet. Çan çan çene çalarken oyuna konsantre.
Çon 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 çon.
Koca karlar gibi.
Ortadan gelin.
Ortada adam var mı?
Yok yok, F3'e çektim.
Aa! Adam var, adam var, gelin.
Nerede?
Helikoptere çıkıyor.
Tamam geliyorum.
Allahu Ekber.
Semahullah. Çok güzel. Aykan'ın bir videosunda ben öyle namaz kıldım lan yanlışlıkla.
Bed Wars Bed Wars birinci bölüm. Adam base kırmaya gidiyoruz.
Adamı kaybettim.
Adam dua okuyor.
<laughs>
Evet, adamı kaybettim. Neyse biz dönelim.
Aa adam var. O Mert'miş.
Yukarıda mı?
Hayır hayır, adam kayboldu kanka ya.
Aykan.
Kaçtı.
Hı.
Şey yapalım mı?
Aykan gel gel. Taş kılıç var burada, gel.
Ters.
Ditmeş'te takım olak mı Aykan?
Hayır. Ben Mert takım olacağım.
Ya beyler sakin olun.
Bak ya.
At.
Chest'te chest'te. Hadi ben ortaya gittim.
Of of. Vallahi Aykan.
Kaç can kaldı?
1,5.
Allah.
Oha!
1,5 kalbim gitti yani.
He.
Beyler ha, uzaktayım. Oğlum Aykan beynine vuracağım şimdi.
Ben bir şey yapmadım, bana vurmadın. Ben yetimim, bana vurmayın.
<coughs> Arkadaşlar ben koruyorum, siz yapın demir kılıç falan.
Ay. Peki. Demir kılıç nasıl yapılıyordu lan? Heh, yaptım tamam.
Unuttun mu?
5 kişi kaldı lan, 3'ü de biziz.
Ha, Metin'i kesersek deathmatch başlıyor mu? Başlama tamam.
Bir tane demir olan var mı? Ben de demir kılıç yapacağım.
Gel al.
At.
Kanka.
Yokmuş lan.
Aa bende sınırsız çakmak varmış. 5-6 tane çakmak var. İyi.
Oğlum bir tane demir olan yok mu lan?
Yok.
Vallahi yok.
Tüh be, neyse.
Kanka videoyu izlersin, yok vallahi.
Tamam tamam. Mert sen demir kılıcını bana atsana.
Metin.
<laughs> Tamam tamam anladım. <laughs> Hiç gerek yok.
Okulda ben anlatacağım sana.
Tamam tamam hadi. Yürü bak keseceğim ha.
Hadi lan bir denesene.
Kanka.
Yetimim oğlum, en ezik benim şu an bu durumda.
Hadi oğlum ne yapıyoruz burada ya, yürü.
Güçlü team yok diyor adam. Var mı çocuğum, bir sıkıntı mı var yani?
Ha. Yani bir sıkıntı mı var?
Tamam SG
Mi var?
değil mi? Ya.
Sıkıntı mı var yani? Anlatabiliyor musun?
Oğlum burada Team SG değil mi?
Evet, TMC'ye.
Evet, sıkıntı mı var?
Ya sıkıntı mı var yani?
Yani.
Ya neyse gelin İsmet'in rotasında takılak ya.
Gel gel.
Ben ortada takılalım. Aa, adam var, adam var. Arkamda adam var.
Kanka Metin git.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Set nasıl?
Lo full demir set. Geri zekalı, bırakın ben bunu keseceğim ya.
Ha?
Kes la, hadi bıraktım.
Bırakın gelsin, gel gel gel. Bana olta atan o değişik kim? Bana olta atan o değişik kim?
Kovalayın lan şunu.
Lan!
Mert.
Lan!
Aykan öldün mü lan?
Ben sevgilim değilim kardeş.
Ha. Öldün zannettim.
Ulan bu adam ne ok toplamış be.
Yürü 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 yürü.
Biler tutunca şunu döveceğim ha. O ok atan namussuz kim?
Helal.
Helal.
Ya bana bir set verin abi.
O tamam, bende diamondlar varmış.
Abi yetim gibi kaldım.
Al attım.
Oğlum ben de şu an yetimim. Metin.
Ya abi.
Metin.
He.
Ve kendini full set olmuşsun.
Metin.
Ne?
Metin.
Ne kanka? Arkadaşlar bu... Dur yapma. Arkadaşlar bu arada video durmuş. Az önce özür dilerim o yüzden.
Beyler şey gelin. 30 saniye kalmış.
Mert, Mert.
Ditmeçe mi?
Ortaya stick olan var mı? Stick versin bana. Diamond kılıç yapacağım.
Al. Ama Mert Aa yokmuş lan. Deathmatch'e team olacağız ama.
Hepimiz mi?
Hayır. Arkadaş keselim sonra Deathmatch'e teamiz.
Ha, tamam kanka. Arkadaştan kastım Metin.
Metin çünkü kendini full set yaptı. Bize hiç vermedi.
Kılıcımı attım. Allah belamı versin. Ha tamam aldım. Metin. Metin.
He.
Metin team olma onunla.
Tamam.
Metin team.
Vay ya bak bak. Bak ben...
Ahmet.
Abi beni kestiniz işte.
Ula Allah belanı.
Mert.
Buraya gel.
Dur, Mert.
Buraya gel. Sen kazanacaksın.
Ulan Mert sen yaptın ne lan şimdi?
Adamlık kanka. Ulan full demir setin eli kazanamadın eli.
Neyse arkadaşlar.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.
Neyse arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve hoşça.